Wa alaikum salam.
I've heard you've been traveling a lot.
I'm not used to getting such a welcome from others.
2. Dünya Savaşı öncesi Rus İmparatorluğu himayesindeki Polonya'dayız. Farklı milletlerin beraber yaşadığı rengarenk, bazen tekinsiz ve hayatın hızla aktığı Varşova yolundayız. Sene 1905 ve senelerdir yurdundan uzak kalan Wiktor Szulski artık evine geri dönüyor. Ancak Wiktor kendisini bekleyen komplo, cinayet ve kara büyüyle örülü ağlardan bir haber. The Thaumaturge, oyuncuları bundan yaklaşık 120 yıl öncesine taşıyan birbirinden enteresan hikayelerle dolu bir RPG. Daha önce cyberpunk esintiler taşıyan bir aksiyon RPG olan Seven'ı geliştiren Fool's Theory'nin elinden çıkmış. Anlatacak kocaman bir hikayesi, egzantrik karakterleri, herkesin birbirinin kuyusunu kazdığı bir evreni var. Ayaklanmanın eşiğindeki Polonya'da hayatını yoluna koymaya çalışan bir Thaumaturge'u yönetiyoruz.
A swell, a magician, Wiktor Szulski. Don't embarrass me.
Wiktor, gençliğinde yaşanan bir olayın ardından babası tarafından yurt dışına gönderilmiş soylu bir ailenin tek oğlu. Aradan uzun seneler geçmiş ve Wiktor özel güçlerini kullanmayı öğrenip babasının ölüm haberiyle Varşova'ya geri dönüyor. Oyun en baştan bizi uyardığı gibi gerçek tarihi olaylarla kurguyu karıştırıyor ve Çarlık Rusyası devrilmeden önce olan biteni doğaüstü güçleri olan bir adamın gözünden anlatıyor. Fool's Theory'nin üstünde epeyce çalıştığı belli olan ana hikaye tabii ki tarihi ve siyasi bir macera değil. Kelime anlamı mucize işçisi olan Thaumaturge'ümüz daha ilk dakikadan tarihin en egzantrik ve karanlık isimlerinden Grigori Rasputin ile tanışıyor.
Glory to Russia! Slava Russia!
Wiktor her ne kadar özel güçlerini kullanmayı öğrenmiş olsa da artık eskisi gibi Salutor adı verilen hayaletiyle iletişim kuramıyor. Bu konuda kendisine yardımcı olan Rasputin sayesinde adeta tekrar hayata dönen dostumuz yolunun üstündeki kasabada yaşanmış bir cinayeti de çözüp memleketine dönüyor. The Thaumaturge çokça etrafta gezinip bolca karakterle muhabbet edip bir yandan gizemleri aydınlatmaya çalıştığınız, bir yandan da sıra tabanlı dövüşler ve yetenek ağacınızla renklenen bir rol yapma oyunu. Arka planda Rusların arttırdığı baskı yüzünden patlamak üzere olan Polonya halkının hayatına tanık olurken bir taraftan da sizin gibi bir Thaumaturge olan merhum babanızın size bıraktığı sırrı aydınlatmaya uğraşıyorsunuz. Varşova kazan siz kepçe elit mahallelerden halkın sefalet içinde yaşadığı fakir semtlere, sokaklarında hayat kadınlarının gezindiği ve The Fisherman denilen seri katili bulmaya çalıştığınız Powiśle sahillerine dek dolaşıp duruyorsunuz.
The gift of thaumaturgy runs deep in my family. I have it just like my beloved father had it before me.
İster ailenizin gizemli geçmişi ve babanızın kayıp kara kitabını arayın, ister karındeşen Jack'i andıran The Fisherman'ın kimliğini ortaya çıkartmaya çalışın, genelde aynı mekaniği kullanıyorsunuz. Diğer Thaumaturge'ler gibi yetenekleriniz dört temel dimension üzerine kurulu.
Heart, Mind, Deed ve Word. Bu dört dimension'da ayrı yetenek ağlarını temsil ediyor ve Salutor denilen yardımcı ruhlarınız ve yeteneklerini de bunlar üzerinden geliştiriyorsunuz. Aynı şekilde objelerin üstüne sinen geçmişin hatıralarını doğru bir şekilde okuyabilmek için de bu dört dimension'da belli seviyelere gelmeniz lazım. Örneğin bir bombalama olayı sonrasında mekanı araştırırken sizi asıl sonuca götürecek ipuçlarını bulmak için farklı dimension'larda belirli seviyelere ulaşmanız gerekli. Hikayeyi ilerletmek için illaki tecrübe puanı kasıp yetenek satın alıp dimension'larımı mı yükseltmem lazım diye endişelenmeyin. Hem yan görevler hem kente dağılmış mini aktiviteler ve tabii ana hikaye ile her dimension'da rahatça güçlenebilirsiniz.
Right, that's what thaumaturges do. Professionally touch things.
Benzer şekilde çatışmalarda size yardım eden salutorlarınızın her biri farklı dimension'lara ait ve yetenekleri bu dimension'lara göre şekilleniyor. Örneğin ilk salutorumuz bir Slav soylusunun ruhu olan Upir. Diğer salutorlar gibi farklı güçlendirme ya da zayıflatma yeteneklerinin yanı sıra sizi iyileştirebiliyorlar da. Ah tabii bir de oyunda günün saatlerini ilerletmek için oturduğunuz banklarda iki lafın belini kırabiliyorsunuz. Kendisi epeyce konuşkan bir ruh. Büyük kısmı yan görevleri tamamladığınızda hizmetinize geçen salutorlar sadece çatışmalarda değil, diğer karakterleri manipüle edeceğiniz zaman da işe yarıyorlar. Aklını bulandırıp zihnine sahte anılar ekmek istediğiniz kişiler için gereken dimension seviyeniz yeterliyse işinizi kolayca halledebiliyorsunuz. Bu evladını kaybetmiş gururlu bir babanın yardım parasını kabul etmesi için de olabilir.
That's why you will take the money I'm offering.
I'll accept the money.
Sizi biraz sonra öldürecek bir kaçakçının fikrini değiştirmesi için de. Salutorlarınızın hepsi de farklı kültürlere ait masal ya da korku hikayelerinden geliyor. Arap masallarından bir cin, Slav hikayelerinden bir upir, Sloven tarihinden bukavak ya da Baltık Denizi kıyılarından fırlayan lelek. Hepsi de farklı yeteneklere sahip. Salutorlar genelde yeni girdiğiniz bir mekanda gözünüze bir an için görünüp kayboluyorlar ve onlara sahip olma serüveniniz başlamış oluyor. Her salutor insanların kibir, hırs, öfke gibi zayıf yanlarına ya da travmalarına çekilip onların üzerinden besleniyor. Biz de içlerinden biriyle karşılaşırsak etrafta kendini bağladığı insanı buluyor, üstündeki esrar perdesini kaldırıp oyunda flaw olarak adlandırılan kusurlu yanını ortaya çıkartıyor ve Salutor'u kendimize bağlıyoruz. Bu da Salutor'a karşı yaptığınız bir boss dövüşü üzerinden gerçekleşiyor. Tabii üstlendiğimiz ruh ile beraber o varlığın beslendiği o flaw'u da üstümüze almış oluyoruz. Bu bize üstünlük sağlayabildiği gibi dezavantaja da dönüşebiliyor. Örneğin sıkı dostumuz Upir, Pride yani kibir ile besleniyor.
Ve Wiktor'un ana flow'u da kibir. Nitekim karakterlerle konuşurken yeteri kadar kibirli yanıtlar verirseniz flow'unuz güçlendiği için ileride farklı yanıtlar almanızı sağlayacak daha ukalaca şeyler söyleyebiliyorsunuz. Bu bazen işinize yarayabileceği gibi işleri berbat da edebiliyor. Salutorlar aynı zamanda dövüşlerde rakiplerinize ekstra savunma ya da saldırı gücü veren trait'leri de etkisizleştirebiliyor. Düşmanın hangi dimension'a ait trait'i kullandığına bakıp ona uygun bir ruhla saldırırsanız trait etkisizleşiyor. Aksi halde birkaç vuruşta yere yapışacak bir kaçakçı ya da Rus askeri tarafından öteki tarafa gönderilmeniz işten bile değil.
It doesn't take much to find yourself in a predicament.
The Thaumaturge'un en güçlü yanı hikayesi ve atmosferi. Oyun boyunca sadece oradan oraya koşturup okuması çok keyifli metinler üzerinden sırları aydınlatmıyorsunuz tabii. Yolda rastladığınız sarhoşlarla muhabbet ederken sizi de onlardan zanneden polislerle kapışıyor, sokak ortasında bul karayı al parayı oyunu ile dolandırıcılık yapanların ipliğini pazara çıkartayım derken birbirinize dalabiliyor ya da arakladığınız Rus gizli polisinin kimliğiyle olmadık yerlere rahatça girip çıkabiliyorsunuz. Yine etrafta bulduğunuz yere atılmış gizli pusulalar ya da ilanlardan yasa dışı etkinliklerin yer ve saatlerini öğrenip bu aktivitelere katılmak ya da çok sevdiğiniz sıcak çikolata için yeni bir mekan bulup deneyim puanı kazandıran etkinliklere katılmak da mümkün. Oyun sizi sürekli olarak o dönemin Varşova'sının farklı yüzleriyle tanıştırıyor. Bunlardan biri de hikayesini tamamladığınızda denize karşı oturup beraber içtiğiniz çocukluk arkadaşınız şair gangster Aboritsi. Başınızı sürekli belaya soksa da esaslı bir dost.
Friendship, Wiktor. To being squared up.
The Thaumaturge merak unsuru, güçlü hikayesi ve güçlü atmosferiyle Fool's Theory için sağlam bir adım olmuş. Upgrade'lerle çeşitlendirdiğiniz sıra tabanlı dövüş mekaniği bazıları için biraz sade gelebilir. Ancak yeni salütorlara kavuştukça daha da renkleniyor. Ancak genel olarak karakter animasyonları ve modellemeler için aynı şeyi pek söyleyemeyeceğim. Mekanlar ne kadar çeşitli ve detaylıysa karakterlerin hareket ve yüzleri de o kadar yavan.
Whether it is truly a gift or an immeasurable curse is up for debate.
The Thaumaturge teknik anlamda biraz zayıf kalsa da elindeki sınırlı bütçeyle yapılabilecek en ilgi çekici hikaye odaklı aksiyon ve rol yapma oyunlarından bir tanesi. Devrimin ayak sesleri, politik komplolar, kara büyü ve cinayetler, ardını merak ettiğiniz sürprizli davalar ve yeni bir çağın başındaki kanlı sokakları ile Varşova. Türü seviyorsanız ve karanlık serüvenler ilginizi çekiyorsa tercihlerinizle şekillenen hikayesiyle The Thaumaturge sizin oyununuz olabilir.
My name is Wiktor Szulski, and you will soon learn what the Thaumaturge is really capable of.
Bir videonun daha sonuna geldik. Çok daha fazla haber ve inceleme için bizi sitemiz ve sosyal medya kanallarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videomuza kadar IGN'le kalın.